Sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım, özellikle bekar kardeşler, bu sohbetim sizin için. kırk yıllık bekar, müzmin bekar kaldık Hüseyin Hocam. Nasıl evleneceğiz, ne yapacağız? Kısmetimiz mi bağlı? Bir kısmetsizlik mi var? Bir şey var. Evlenemiyoruz, evlenecek aday bulamıyoruz. Veyahut adaylar oluyor, talip gidiyoruz. Ondan sonra her şey güzelken iş bozuluyor. Veya hanımefendi kardeşimiz diyor ki hocam bana çok talip geliyor. Ondan sonra görüşmek isteyenler oluyor. Ee, biz de evlilik niyetiyle ciddi bir görüşme içerisine giriyoruz. İşte aileler devreye giriyor filan. E, sonra bir şey oluyor, bir yerlerde iş bozuluyor diyen kardeşlerim. Size hepimizin bildiği Kevser suresi var. İnna a'taynâkel kevser. Bununla alakalı çok güzel bir terkip öğreteceğim şimdi. Kısmet kapılarının arkasına kadar, ardına kadar açılmasını istiyorsanız faydası saymakla bitiremeyeceğim şu duayı lütfen, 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 lütfen söyleyeceğim şekilde manevi bir terkip, manevi bir uygulama olarak abdestimizi alalım. Temiz bir şekilde niyetimizi alalım. İnanarak okuyalım kardeşler. İnşallah istifade edelim, tamam mı? Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın canlarım. İnşallah. Kevser suresi kısacık bir e, suredir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebtar. İlk öğrendiğiniz beş duayı söyleyin desem ilk üçte mutlaka Sübhaneke, Kulüvallah, Kevser. Değil mi? Fatiha. Bunlar yani ilk öğrendiğimiz dualar. E, Kevser suresini bilmeyenimiz yok. Bak müjdeyi veriyorum. Hazır mısın? Müjdeyi veriyorum. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Hemen videoyu beğenin. Kanala abone olun bu arada. Onları unuttum sanma. <laughs> Onlar önemli. Diyor ki bir kimse tenha bir yerde bir oturuşta üç yüz on üç tane Kevser suresi okursa ihtiyacı neyse, dileği neyse, muradı neyse Allah dileğini kabul eder. Bu Kevser suresini üç yüz on üç defa okuyanlar şu faydaları görürler. Düşmanlar üzerine nusret ve yardım verilir. Bak bak. Düşmanlar üzerine nusret ve yardım verilir. Kimse size zarar veremez.
Ondan sonra üç yüz on üç tane Kevser suresi okuyup bir insan kalbinden neyi geçirirse Allah ona duasını ihsan eder. Dileğini ihsan eder ona. İşte sen şimdi diyorsun ki ben evlenemiyorum. Abi al niyetini. Kapı kapı gezmene gerek yok. Bilmem ritüeller, bilmem muskalar, Allah Allah, hacılar, hocalar böyle geziyorsunuz ya. Ya kimse de demiyor ki arkadaş ben bir Kur'an'ımı bir açayım. He? Allah'ın kelamı da bu. Ya nice güzellikler var. Abi kitaplar, sayfalarca kitap yazılmış. Surelerin, yüz on dört surenin her birisinin tek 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 faziletlerini, faydalarını anlatmışlar. E şimdi bakıyorsun, vatandaş bunlarla hiç uğraşmıyor. Hem kolay yoldan çözeyim, ne yapayım? İşte hocam bana bir, beni bir okuyun, bana bir bakım yapın. Ya sen bakımı kendin yap ya evinde, aç Kur'an'ını. Ya Rabbi sen bana bak de ya. Anladın mı? Bakın Kevser suresine devam edenin Allahu Teala rast gitmeyen bütün işlerini düzene koyar. Ticaretinde bir artma meydana gelir. Servet ve rızık kapıları ona hemen açılır. O her işinde başarılı olur. Manevi yardımlar alır. Allah onu hiç bırakmaz yani başıboş. Bütün matlubuna, talebine, isteğine, hacetine bir an önce ulaşır. Bir an önce kavuşur elhamdülillah. Arada çayımızı içelim. Şimdi mesela diyor ki kim diyor yüz tane inna a'tayna kel kevser okursa Allah dileğini kabul eder. Başka bir rivayet bu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rüyasında görür. Allah Allah. Her gün Kevser suresini düzenli bir şekilde okumaya devam edenin kalbi çok güzel, çok iyi, çok hoş böyle latif duygularla dolar. Evet. Özellikle bakın yağmur yağarken, bak kollayın bu vakti. Abi baktın yağmur yağıyor, hemen yüz tane Kevser suresi okuyup bitir yağmur yağarken. Diyor ki yağmur yağarken yüz tane Kevser suresi okuyup dua edenin Allah Celle Celaluhu dualarını kabul eder. Allah'tan ne istiyorsa verir. Anladın mı?
Her gün okumak, bu Kevser suresine devam etmek, hasımların falan böyle kinini engeller, biliyor musun? Çok güzeldir yani. Kevser suresine devam edenin benim duam kabul olmuyor dediğini göremezsiniz. Çünkü bu sureye devam eden Allah'tan ne isterse verilir. Hadis-i şerif ha, anlattıklarımın birçoğu. Kafamdan bir şey söylemiyorum size yani. Allah Celle Celaluhu izzetime yemin olsun ki diyor. Bak bu da çok önemli. Şunu da nakledeyim size. Çok önemli bu mevzu. Şu nakil, özellikle bayılıyorum buna ben. Allah buyuruyor, kutsi hadis. İzzetime yemin olsun ki Kevser suresini kim inanarak, sevabını benden umarak okursa diyor Allahu Teala, ben de onu affederim. Günahlarını affederim diyor. Özellikle Kevser suresini böyle ehil birisine, kendin yazabiliyorsan kendin, yazamıyorsan yazabilen birinden rica edersin. Kevser suresini böyle yazıp böyle arka arka cebinize falan değil, böyle güzel gömleğin cebine falan, düzgün bir yerde, çantanda, el çantan falan varsa küçük orada taşırsa her türlü tehlikeye karşı korunmuş olur. Allah onu korur yani. Allah Celle Celaluhu Kevser suresini okumaya devam edenlere cennetin sularından, cennetin içeceklerinden, o cennet ırmaklarından su içirir. Kana kana su içir, suya kandırır yani mahşer günü susuzluk çekmez inşallah diyor. Sevabı fazileti çok bu Kevser suresini okumayı sizler de ihmal etmeyin. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım. Yeni bir sohbette yine buluşmak ümidiyle. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.